Nasıl bulurlar? Bulamazlar. İmkansız bu. Burada. Bulamamışlar. Ee,
Yolun sonuna geldin Uygar.
sen Sevda'yla birlikte planladınız bunu. Bana oyun oynadınız.
Sevda? Aa, ne yapıyorsun?
Hazırlan anne, gidiyoruz.
Neden?
Kocanın katilinin evinde yaşamak istemezsin değil mi?
Onu ben öldürmedim.
İşim bitti Uygar.
Dur.
Yaptıklarının yanına kar kalacağını mı sandın Uygar? Geberteceğim seni.
Dur. Dur öldürme beni. Dur. Dur. Dur ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Dur.
Amcam. Amcam sana bir sır verecekti. Zehirlediler onu. Söyleyemeden öldü. O sırrın ne olduğunu biliyorum. Eğer beni öldürmezsen sana kardeşinin kim olduğunu söylerim.
Eğer elimden kurtulmak için yalan söylüyorsan...
Yalan değil. Amcam. Amcam söyledi bana. Anlattı her şeyi. Biliyorum diyorum.
Ne söyledi amcan? Ne söyledi amcan? Kardeşim kimmiş? Nerede? Söyle, ne biliyorsan anlat.
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Ama söylersem beni öldürmeyeceksin.
Pazarlık şansın yok Uygar. Ne, ne biliyorsan anlat. Konuş!
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Tamam dur söyleyeceğim. Kardeşim hiç de düşündüğün kadar uzakta biri değil.
Amcan da aynını söylemişti bana. Söyle! Kardeşim kim?
Tamam. Tamam. Senin kardeşin.
Ali!
Sizin ne işiniz var burada Kurt Bey?
Köksal öldürüldüğünden beri bunun peşindeydik. Bütün telefon konuşmalarını takip ettirdik. Bir hata yapmasını bekliyorduk Ali.
İşte o hatayı yaptı. Köksal'ı vurduğu silahla yakaladım onu.
Gerisini bize bırak artık.
Olmaz. Olmaz. Önce bana anlatacakları var.
Ne? Ne anlatacakmış sana?
Kardeşimin kim olduğunu, nerede olduğunu söyleyecek bana.
Ali, bunu daha biz bilmiyoruz. O nereden bilecek? Bunlara inanıyor musun sen?
Amcası söylemiş ona. Hadi anlat. Kardeşim kim? Nerede?
Hadi. Hadi anlat. Anlat. Ne biliyorsan anlat.
Ben bir şey bilmiyorum. Sen bana bir şey yapma diye. Yani mecbur kaldım. Yalan söyledim.
Şimdi yalan söylüyorsun. Biliyorum demiştin. Kardeşimin nerede olduğunu biliyorum demiştin. Söyle!
Bilmiyorum. Gerçekten. Beni öldürme diye uydurdum hepsini.
Yalan söylüyorsun. Amcam söyledi dedin. Son kez soruyorum. Kardeşim nerede? Kardeşim kim?
Tamam. Amcam biliyordu. Ben de zaten o zaman senin bir kardeşin olduğunu öğrendim. Sordum amcama ama söylemedi. Bilgi güçtür dedi. Eğer bilirsen eline yüzüne bulaştırırsın dedi. Hiçbir şey söylemedi.
Yalan söylüyorsun. Söyle! Söyle! Kim? Söyle!
Bilmiyorum.
Ali. Bilmiyor işte. Bırak.
Olmaz. Konuşmadan bırakmam.
Ali ne yapmak istiyorsun? Adamı öldürecek misin? He? Çözüm bu mu Ali? Bak, seni en zayıf yerinden vurmak istiyor. Bırak artık. Hiçbir şey bilmiyor. Bırak. Alın bunu arabaya. Doğrusunu yaptın Ali. Cezasını çekecek. Hadi sen oğlunun yanına git. Gerisi bizde.